Ünlü yayıncı E S P N, dünyaca ünlü. Ee, bir Arsenal Chelsea maçı vardı biliyorsun. Bu yeni oynandı. Dün müydü? Dündü, dündü maç.
Dün oynandı.
Ee, Moises Caicedo'nun dün akşamki yukarıdaki faulü nedeniyle kırmızı kart gördü. Bugün Milan Skriniar müdahalesi ise faul verilmedi diye bir paylaşım yaptı.
Şimdi bu dünyanın en önemli yayın organlarından bir tanesi paylaşıyor değil mi?
Evet abi, çok acayip.
Türkiye Ligi sence oraya göre nasıl bir ruh halinde? Nasıl bakıyorlardır Türkiye Ligi'ne?
Buraya üçüncü dünya ülkesinin bir ligi olarak bakıyorlar bence.
Heh. Bak benim için forma rengi fark etmiyor kardeşim. Tamam mı? Bunu görüyorsan atacaksın. Bu Milan Skriniar değil. Benim babam olsa atacaksın. Oğlum olsa atacaksın. Bu kadar basit. Ya sen bunu görüyorsan kartını vereceksin. Faulü vereceksin önce. Kartı vereceksin.
Yani faul vermedi.
Ya bugün sana devrede onu anlattım ya. Gitti o Kerem'le Sanchez'in pozisyonunda Lemina'ya kartı